Aşağıdaki cümlelerin hiçbiri bana ait değil. Sadece son bir haftada tarımla ilgili birlik, kooperatif, oda, dernek gibi örgütlerin açıklamaları. Siyasetçi de yok, yorumcu da yok. Doğrudan aktarım. Hangi cümle kimin onu da söylemeyeceğim çünkü üç dakikaya sığdırmak zorundayım. Şap hastalığından etkilenen üreticilere destek verilmeli. Şap, döl verimini de etkiledi. Hastalığın uzun vadede kötü sonuçları olacak. Yılbaşından itibaren et fiyatları artabilir. Hayvanlar kesime gidiyor. Hayvanlar kesiliyor, arkadan gelen canlı materyal yok. Firmalar sütü düşük fiyattan almak istiyor. İtiraz eden üreticiye o zaman sütünü biz almayız diyorlar. Mecbur veriyoruz. Pamukta iyi verim alan üretici bile borcunu ödeyemiyor. Bu tablo sürdürülebilir değil. Devletimize büyük iş düşüyor. Türkiye genelindeki pamuk üreticisi yeni bir destekleme modeliyle mutlaka desteklenmeli. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin fındık alım fiyatı düşük fiyattan alım yapmak isteyen tekelci yapıların eline koz verdi. Bu fiyat piyasayı aşağı çekiyor, üreticiyi mağdur ediyor. Üretici ile market arasındaki fiyat farkı artık kabul edilemez düzeyde. Gıda enflasyonunda dünya yedincisiyiz. Gıda enflasyonu bizden daha yüksek olan ülkeler Güney Sudan, İran, Bolivya, Nikaragua, Haiti ve Filistin. Gıda enflasyonu bizimle aynı olan ülkelerse Malawi, Burundi ve Zimbabwe. Türkiye zeytinyağı sektöründe dünya pazarlarındaki gelişmeleri doğru okuyamıyor. Fon ve yasak kararları Türkiye'yi dünyada spotçu konuma düşürdü. Bu süreçte Türkiye yüz milyonlarca dolar ihracattan oldu ve prestij kaybı yaşadı. Girdi fiyatları artışı durdurulamazken tarımsal kredi üst limitleri sabit kaldı. Çiftçiyi yalnız bırakmak anlamına gelir bu. Son beş yılda yurt içi maliyetlerin döviz fiyatlarından en az iki kat daha fazla artması ihracatta fiyat rekabetini geriletiyor. Yurt dışı pazarlarda tutunamıyoruz. Bu örnekleri çoğaltmak mümkün ve başta söylediğim gibi sadece son bir haftalık bir derleme. Yorumsuz.